Tık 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 tık. Evet arkadaşlar, Deniz Brothers kanalımıza tekrardan ve tekrardan hoş geldiniz. Ben Ufuk Can Deniz.
Ben Çağatay Deniz.
Bugün yine enerjik ve bomba bir şekilde size lezzet şöleni yaşatmaya hazırlanıyoruz arkadaşlar. Bugünkü yemeğimizin ismi patlıcan musakka. Arkadaşlar duydunuz. Kesinlikle ve kesinlikle patlıcan musakka yapıyoruz. Lezzetli bir şekilde, karnıyarık değil, farklı bir stille patlıcan musakka yapacağız. Parmaklarınızı yiyeceksiniz, parmaklarınızı. Önce ufak bir tariften size bahsedeyim arkadaşlar. İç harcımız için kıymalı, lezzetli bir harç yapacağız. Kıymamız olmazsa olmaz. Bizim işte kurbandan kalma kıymamız. Ekstra bir kıymaya para vermedik. Buzluğumuzdan çıkarttık. Hazır. 2 adet orta boy soğanımız, 2 adet orta boy domatesimiz ve biraz da içerisine tat versin, koku versin diye maydanozumuzu koyacağız. Aynı şekilde zaten yemeğin isminden de görmüş olduğunuz üzere patlıcanımız. 4 veya 5 adet orta boy patlıcan. İnce uzun yaparsanız daha iyi olur. Çünkü topak patlıcan tercih ederseniz daha kalın yuvarlaklar elde edeceksiniz. Bu da patlıcan musakka için tercih edilen bir özellik değildir. Karnıyarık için olabilir. Yuvarlak topak patlıcan kullanabilirsiniz. Onu da çekimini yaparız, gösteririz arkadaşlar. Ama musakka için daha çok yani böyle bu şekilde veya örnek veriyorum daha küçük, maksimum büyüklüğünün bu olacağı patlıcanlarla patlıcan musakka yapmaya çalışacağız. Karnıyarık yapmış olsaydık bu o kadar güzel yerleştirilemezdi. O yüzden topak patlıcan tercih etmek daha iyi olabilirdi karnıyarıkta. Ama musakkada ince uzun patlıcan tercih etmeniz daha iyi olacaktı. İlk başta yüzeysel olarak bir kurgumdan size bahsedeyim. Patlıcanlarımı güzelce kızartacağım. Yağda bir şöyle öldüreceğim. Kırmızılaşmasını sağlayacağım. Onları başka bir kaba alacağım. Yağlarını çekmelerini sağlayacağım peçeteyle. Ondan sonra harç yapımına geçeceğim. Harcımdan sonra da borcamın hepsini dizip üstüne de sosunu ilave edip fırına vereceğiz arkadaşlar. İlk başta yapacağımız işlem, hadi gelin birlikte patlıcanları kızartalım. Evet arkadaşlar, şu anda yağımı iyice kızdırdım. Patlıcanlarımı daha önceden görmüş olduğunuz üzere tuzladım, ayarladım.
Su düştü, dikkat et de.
Sıkıntı yok. Dikkatli bir şekilde arkadaşlar açmaya özen gösterelim. Şöyle içerisine şöyle ister istemez yağ fazla sıkıntıya sokmasın bizi diye arkadaşlar. Patlayabilir her an yağ çünkü. Patlıcanlarımızı içine atıyoruz.
Güzel bir şekilde patlıcanlarımızın kızarmasına izin veriyoruz. Arkalı önlü patlıcanlarımızı kızartacağız. Kızarttığımız patlıcanları şurada görmüş olduğunuz havlu serdim içerisine ki yağını güzelce emsin. Yani fazlalık yağını alsın diye. Şimdi patlıcanlarımızı kızartmaya bırakıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle altını kısıyoruz. Kontrol ederken kesinlikle unutmayın. Kapağı açtığımda direktman şöyle göstereyim ben size. Patlıcanlarımızı ters çevireceğiz ki ön tarafları kızarmış, arkalarının da kızarmasını istiyorum. Dikkatli çevirelim. Çünkü yüzümüze yağ sıçramasını hiç istemeyiz. Hepsini ters çeviriyoruz arkadaşlar. Güzel. Şimdi altını kısıp patlıcanlarımızı alabiliriz. Şöyle atıyoruz. Tekrardan havlumuzun olduğu tabağa koyuyoruz ki iyice yağını çeksin. Arkadaşlar hemen vakit kaybetmeden harcı yapacağım tavayı koyacağım. Şöyle kızar harcı yapacağım tavayı şöyle kenara alayım. Şöyle yağımın olduğu tavayı da şu boşluğa alayım. Şöyle altını açalım. Tavamızın kızartmada kullandığımız yağı harcımızda kullanacağız. Kıymalı harcımızda kullanacağız. Kesinlikle ve kesinlikle israf etmek yok arkadaşlar. Bizim YouTube kanalımızda israf etmek diye bir kavram yok. Şöyle. Tamam, yeterli olacaktır. Kızartma tavamızın kapağını kapatıp burada beklemeye alabiliriz. Öncelikle kıymamızı ilave edeceğiz harcımız için. Hafif tavamızın kızmasını bekliyorum. Bize dursun. Şimdi çok güzel bir şekilde kıymalarımı ilave ediyorum. Buyurun Çağatay Bey. Bu arada arkadaşlar siz nasılsınız? Nasıl gidiyor? Sağlıklısınızdır inşallah.
Arkadaşlar şöyle göstereyim ben size. Kıymam bayağı bir kıvama geldi. Kendini de saldı. İçine hemen soğanlarımı vakit kaybetmeden ilave ediyorum. Buyurun. Soğanlar gelsin. Soğanlarımla kavrulmasını istiyorum. Ondan sonra domateslerimi ilave edeceğim. Soğanlar da biraz kavrulsun. Evet arkadaşlar, şöyle göstereyim ben size. Soğanlarımız da kavruldu. Şimdi içerisine hop domateslerimizi koyalım. Domates gelsin. Şöyle. Domatesimizi de atıyorum. Güzelce. Domatesinin suyuyla da birazcık pişsin. Ondan sonra içerisine hemen maydanozlarımı ilave ediyorum. Şöyle içerisinde hiç kalmayana kadar. Maydanozlarımla birlikte de karıştırıyorum. Şimdi geldik tuzunu, baharatını ilave etmeye. Arkadaşlar şöyle ben bir baharat kaşığı dolusu, biraz daha şöyle hafif, biraz daha ucuyla tuz attım. Karıştırıyorum onu bir güzelce. Şimdi sırayla baharatlarımız gelsin. Şöyle hop pul biberimiz.
Hafif karabiberimiz. Ve son olarak olmazsa olmaz, asla vazgeçemediğimiz ne?
Toz biber.
Kırmızı toz biber. Şöyle bolca dökebiliriz. Tatlı sonuçta bu kırmızı toz biber. Bir sıkıntı oluşturmaz.
Toz biber candır.
Kesinlikle toz biber candır. Buradan herkese duyurulur. Yemeğe tat, koku, renk her şeyi veriyor ya. Arkadaşlar bu bayağı bir hazır şu anda harcımız. Sadece bir 5 dakika kadar domateslerimin güzelce harmanlanmasını istiyorum. Biraz daha ölmelerini istiyorum. Yeşilliklerle birlikte. Şöyle kapağını kapatıp 5 dakika daha pişirdik mi kıymalı harcımız da hazır olacak. Arkadaşlar şu anda açalım. Hemen göstereyim. Domateslerim öldü. Yeşilliklerim bayağı bir kendini saldı. Baharatım etimle harmanlandı. Çok güzel bir şekilde. O özüne, o baharat etin, kıymanın özüne birebir yapıştı. Ve lezzetli hale geldi. Şimdi gelin altını kapatıyoruz. Borcamımıza dizme vakti. İşte geldik arkadaşlar. Şöyle şunu bulaşımıza koyalım. Arkadaşlar burada patlıcanlarım gördüğünüz üzere yağını süzdüler. Hepsini borcamıma alıyorum. Patlıcanlarımı tamamen borcama alıyorum. Güzelce yayıyorum arkadaşlar. Patlıcanlarımı her yere böyle gelecek şekilde yayıyorum. Yayın. Siz de yayın. Bakın her yere böyle gelecek şekilde yaydım patlıcanlarımı. Şu anda borcamın zemini kapladı. Şimdi harcımı geldi sıra. Harcımı şöyle ilave ediyorum. Harcımızı da ilave ettik. Bu harcı şöyle üstleri kıyma şeylerin patlıcanların üstünü tamamen kapatacak şekilde yayıyoruz.
Of of of. Sonra arkadaşlar bir su bardağı, çok değil, bir su bardağı su verir misin Çağatay bana? Tepsinizin durumuna göre aşağı yukarı şöyle bakıyorum. Biraz daha koyayım. Bir su bardağı kadar aşağı yukarı su yeterli olacaktır. Ben daha az tercih ettim. Ben çünkü çok fazla sulu sevmiyorum. Şimdi bunu fırına yerleştireceğiz. 25-30 dakika, 5 dakikada ön ısıtma veriyoruz. 30 dakika düz hesap. Fırınımızda 180 derecede mükemmel bir şekilde suyunu çekene kadar bu pişecek arkadaşlar. Ondan sonra finalde tekrardan birlikte olalım. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, finale geldik. Hemen tepsimizi fırından çıkartıyoruz. Şöyle. Ben de arkadaşlar sizle birlikte göreceğim şu anda. Of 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 of. Çıkan dumana ve kokuya bak. Aman tanrım. Aman tanrım dedim. Aman Allah'ım, bu ne böyle? Of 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 of. Arkadaşlar bakar mısınız ya? Bakar mısınız? Çağatay Bey, yakın çekim alalım. <laughs> Görüyor musunuz arkadaşlar? Şu anda hala fokur diyor. Hala lezzetli. Hala kelimeler kifayetsiz ya. Burada olup denemeniz, bu lezzeti tatmanız gerekiyor. Hepinize arkadaşlar afiyet olsun diliyorum. Sağlıklı günler, mutlu olun. Ve kanalımıza abone olup nacizade şu kulunuzun, şu kardeşinizin bir videosunu likelamayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere.